Cosmopolitan hazırlamak için bu boyutlarda bir bardak kullanmamız uygun olacaktır. Bardağımıza bir miktar buz aldıktan sonra üzerine dört C L kadar vodka, iki C L kadar portakal likörü, iki C L kadar limon suyu ve dört C L kadar yaban mersini suyu kullanıyoruz. Karışımımızın hazır olması için iyice karıştırıyoruz. Bardağımızı ağzına kadar buzla doldurup servise hazır hale getiriyoruz. Afiyet olsun.